Evet arkadaşlar, Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin çok önemli bir haftalık kapanışın eşiğine geldi. Bu haftalık kapanışın neden önemli olduğunu sizlere anlatacağım. Hangi bölgelerin bizler için kritik olduğunu anlatacağım. Ve bunun sonucunda da belli başlı altcoin'lere bakacağız. Öncelikle arkadaşlar şöyle Bybit'ten bir Bitcoin grafiği açtığımız zaman burada bizim için iki tane çok çok önemli hedef olduğunu, çok çok önemli bölge olduğunu görüyoruz. Bakın ilk noktamız bizim için kırk yedi bin civarı. Bitcoin şuradaki noktanın üzerinde haftalık kapanış yaptığı zaman, ki şu an video itibariyle yaklaşık haftalık kapanışı üç saat var, çok olumlu bir kapanış yapmış olacak. Bunun haricinde kırk dört bin bölgesi, bakın şu bölge kırmakta zorlandığımız direnç bölgesi şu an kırılmış durumda. Bunların yanı sıra benim piyasaya olumlu bakmamı sağlayan birkaç tane daha olay var. Bakın şurası E T F geldiğinde yaptığımız mumdu. Sonra bu noktaya kadar düştük. Yani buradan otuz sekiz bine kadar düştük. Şimdi biz E T F yükselişini yaparken insanlar daha bir iştahlıydı. Daha çok yükselişe inanmışlardı. Ama şu an çoğu kişi Bitcoin'in yükselmesine bir short fırsatı, bir satış fırsatı olarak bakıyor ve yükseleceğine karşı biraz inançsızlık söz konusu. Böyle düşündüğümüz zaman da Bitcoin için ben olumlu bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi bizim için önemli olan Bitcoin'in şu bölge üzerine atabilmesi. Bakın bu bölge üzerinde bir kapanış olduğu zaman biz daha çok altcoin'lere odaklandığımızda mesela Bitcoin şöyle şöyle gidecek, oyalanacak. Ya buraya gidecek ya buraya gidecek. Burası çok önemli değil. Ama bizim için önemli olan burada Bitcoin'in şu bölge üzerine atabilmesi. kırk yedi bin üzerinde kalıcı oldukça Bitcoin burada bu tarz yatay hareketler yaptıkça altcoin'lere yavaş yavaş para akmaya başlayacak. Bu haftalık görüntüydü. Şimdi günlük görüntü olarak da şu tarz bir bakış yapabiliriz. Bizim bir önceki tepemiz yine yaklaşık aynı yerlerde denk geliyor. Bakın kırk yedi bin civarı üzerinde tutunduğumuz sürece Bitcoin'de günlük bazda bir sıkıntı yok. Yani şu bölgenin üzerinde olduğumuz sürece, bakın şuranın üzerinde tutunduğumuz sürece streslenecek bir olay yok. Hatta ve hatta şöyle baktığımız zaman buradan deminki gibi yapacağı aşağı hareketlerde çok fazla endişelenmeye, streslenmeye, canımızı sıkmaya gerek yok. Bizim için bu noktadan sonra Bitcoin bu noktada tutunduktan sonra daha çok yatayımsı hareketler ve piyasanın biraz daha oyalanması işimize gelecektir. Şimdi benim elimde birkaç tane altcoin var. Bu altcoin'leri neden aldığımı anlatacağım ve benim için neden önemli olduklarını anlatacağım. Şimdi ilk altcoin'imiz X A I olarak geçiyor. Ben bunu şu trend desteğinden şu civarlardan aldım. Bu civardan aldım. Ve şu nokta kırıldıktan sonra bir daha aldım. Eğer bu nokta kırılırsa belki bir parça daha alabilirim.
X A I temel olarak yeni çıkmış bir coin. Bu coin'in Arbitrum ekibiyle beraber çalışıyor. Yani ekip olarak, arkasındaki güç olarak Arbitrum ekibi bu coin'i destekliyor diyebiliriz açık bir şekilde. Ve kendisi ilk Layer üç Arbitrum projesi. Bunun üstüne Arbitrum üzerinde yine geliştirmeler yapan önemli bir proje. Hem oyun alanında kendini geliştirmeye çalışıyor, hem de burada bir stake muhabbeti var. Son zamanlarda stake muhabbeti çok ünlüydü. Stake olayı gelirse, yani insanlar stake ettikleri zaman başka projelerin airdroplarını yapma olayı gelirse yine bir hype yaşanabileceğini düşünüyorum. Şimdi yeni çıkan bir proje olduğu için tabii ki dikkatli olmakta fayda var. Olay aslında şundan ibaret. Şu bölgenin üzerinde atılması, yani bakın bu bölgenin üzerinde tutunduğu zaman yaklaşık olarak günlükte bu bölge dört saatlikte buraya denk geliyordu mumlar. Günlükte şu bölgeye, yani bir yüzde on yukarısına gitmesi çok olası. Buranın üzerinde tutunduğu sürece. dört saatlikte de yine bir önceki tepe, yani bir yirmi üç civarı hedef olacaktır. Peki bir yirmi üç kırılırsa asıl olarak şu bölgenin üzerine atarsak neler olacak? Bu bölgenin üzerine atarsak önemli gelişmeler yine bizi bekliyor olacaktır. Yani bu bölgenin üzerinde biraz hayal gücünüze bağlı olarak yükselişler bekleyebilirsiniz. En gerçekçi hedefi ilk başta bir buçuk hedefi. bir buçuk hedefinden sonra yine ileri doğru gittiğini görebiliriz. Çünkü market değeri olarak yine küçük projelerden bir tanesi, yaklaşık iki yüz iki yüz elli milyon dolarlık bir market değerine sahip. Bunun yanı sıra benim elimde M I M U S D T var. Şimdi bu M I M'in, bu da dört saatlik grafiğe göre. Şimdi bu M I M'in çok bir özelliği yok. Zaten özelliği meme coin olması. Arkasında güçlü bir topluluk var ve şu bölgede akümüle olduğunu görüyoruz. Yani bir önceki dibi burası ve şimdiye kadar gördüğü en düşük nokta da burası. Şu an burada git gel yapıyor. Bu coin'i ben daha çok bir meme hype'ı gelirse hızlı yükseliş olabilir diye elimde tutuyorum. Yeni bir proje olması önemli. Şöyle baktığımız zaman da fena değil ama şu trendi şöyle alırsak bu bölgenin üstüne çıkması gerekiyor. Yani şu bölgenin üzerine attığı zaman yine bu da patlamaya hazır. Piyasa yükseldiği takdirde güzel hareketler yapabileceğine inandığım bir proje. Bunun yanı sıra size göstermek istediğim şu grafik var. Bu coin'i henüz almadım. Ama şu grafikte gayet iyi çalıştı şimdiye kadar. Bakın şu bölgede Ace kırılım yaptı. Bu gaming projesiydi. Fusionist olarak geçiyor. İlk çıktığı andan itibaren çok fazla konuşulmayan, göz önünde bulunmayan bir proje. Genelde bu tarz projeler kendini hatırlatmak için bir tur pump yapabiliyor. Özellikle gaming alanında Pixels projesi çıkacak. Kanalda incelediğimiz. O Pixel projesi çıkmadan önce biraz kendisine yatırımcı çekmek için, kendi yatırımcısını kaçırmamak için bir harekete konu olabilir. İlk hedef yine şu on nokta bir civarı olacaktır. Şu an günlükteki düşen trendi kırdığı gözüküyor. Şöyle yalandan da bir yükseliş trendi yapmış durumda. Burada güvenli alım noktası şu trend desteği sekiz elli iki civarı.
sekiz elli ikinin altına, yani şöyle bir hareket yaptığı zaman, altına sarktığı zaman mesela şöyle geldi. Şöyle sarktı. Ya burada satarsınız ya da ben sabırlıyım biraz daha tutarım derseniz mesela şöyle bir hareket yapıp yedi üstüne atabilir. Şu, ama şu bölgenin altı, bir önceki dibin altı bu tarz projelerde kırıldığı zaman kesinlikle kaçmanız gerekiyor. yedi buçukta, yedi buçuk dolar da Ace için böyle bir seviye. Şimdi Meme'ye baktık, X A'ya baktık. Bundan sonra konuşmak istediğim proje Manta. Manta da yeni çıkan güzel projelerden. Bunda da hemen hemen aynı olay var. Şöyle baktığımız zaman burada bir yükselen trend var. Bu trend desteği şu an için güvenli alım bölgesi. Yani şu bölge. Benim elimde manta var. Şuralardan aldığım mantalar var. Ben iki alımı şuradan yaptım. Buraya düşerse yine sepetin ağırlığında bir alım yapabilirim. Şu noktada, şu an bulunduğu nokta aslında yine çok önemli bir nokta. Bu noktanın üstünde buraya kadar gidebilir. Yani üç on üçe gidebilir. Ondan sonra şu ara bir bölge var. Yani yaklaşık üç on üç üç yirmi altı arası. Burası önemli. Zaten bu bölgelerin üzerine attığı zaman ve en son direnç olarak üç sekiz geçtiği zaman da yeni tepeler bekleyebiliriz. Yani Manta aslında bu diğer gösterdiğim X A I ve A C E'e göre biraz daha oturmamış bir grafik. Ama şöyle baktığımız zaman da trend desteği bu projede güzel bir alım noktası olabilir. Yani şu nasıl yükselen trend desteği, bakın bu trend çalışıyor. Burası alım noktasıdır diyebiliriz yani. Burada da tabii ki şöyle yapabilirsiniz. Mesela buradan aldınız. iki altmış sekizden aldınız. Şuranın altına sarktı. Şöyle bir şey yaptı. Bir daha buraya geldi. Artık burası bir satış noktası olabilir. Çünkü bakın ilk çıkış yaptığı nokta burası hem destek olarak çalışmış hem ilk başta direnç olarak çalışmış. Önemli bir bölge. Bu bölgeden iki altının altında Manta biraz daha olumsuz bir noktaya geçiyor diyebiliriz. Tabii iki sıfır yedi şu bölgeye bakın. Şöyle rastgele çiziyorum, kusura bakmayın. iki sıfır yedi burada son destek olacaktır. iki sıfır yedinin altında Manta hem para kaybına hem de zaman kaybına sebebiyet verecektir. Önemli bir nokta. Ondan sonra alt layer var. Bu alt layer hem modüler blockchain yapısı, onun üstüne de restaking denilen, Ethereum restaking denilen trendi kapsayan bir proje. Burada da şu an yine önemli bölgenin üstüne tutunmaya çalışıyor. Burada tutunamadığı takdirde alt destekler, özellikle bakın şu bölge güzel bir destek olarak çalışmış. İlk etapta burası gelebilir. otuz üç civarı gelebilir. Ondan sonra da şu civar çok önemli bir nokta. otuz civarı çok önemli bir nokta. Yani yaklaşık Ya buradan alırsınız. Şu trend kırıldığı zaman alınabilir. Bakın şöyle bir şey yapıp üstüne attığı zaman şu tarz bir hareket yapabilir. Tabii sonrasında tamamen dirençleri geçip geçemediğine bağlı olarak hareket edecektir. Ancak bunun altına sarktığı zaman, mesela buralara geldiği zaman yine bakılabilir. Tabii ki her zaman olduğu gibi yeni projelerde şu desteklerin altına sarkıldığı zaman hem ciddi para hem de ciddi vakit kaybına sebebiyet verebilir. Bundan sonra J U P'a bakalım. J U P şu an elimde yok ama duruma göre özellikle bakın şu bölgenin üzerine atabilirse bunu günlük de bakabiliriz. Yani günlük olarak net bir şekilde bakın şu bölge elli üç civarı. Bu elli üç civarının üstüne atması lazım. Burada gelecek bir günlük kapanışta tekrardan J U P için olumlu konuşabiliriz. Şu an bakın dört saatlikte de bu bölgenin direnç olarak çalıştığını görüyoruz. J U P da yani bir altına bir üstüne bir altına bir üstüne sarkmış bol aslında manipülasyonlu bir grafik olduğunu görüyoruz. Şöyle bir trend çektiğimiz zaman şu trendin üstüne atması lazım. Yani bunda şu an burası muallak bir bölge. Yani her an aşağı kırılabilir. Bence J U P için olumlu hareket, yani klas hareket, şöyle bir harekette almak, şuradan almak. Dolayısıyla elli üç bölgesinde J U P için dikkatli olmakta fayda var. Çok fazla direnci olmayan bir proje. Yeni projelerde zaten temel olarak bu görüntü var. İlk etapta elli sekiz civarına, ondan sonra altmış altı civarına gidebilecek bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Genelde bu videoda yeni projelerden bahsetmek istedim. Çünkü yeni projelerde hareketler biraz daha keskin oluyor. Yani alsat yaparken en azından girdiğiniz riske değiyor. Eğer doğru yerlerden yakalayabilirsiniz. Bunun haricinde ApeCoin var. ApeCoin hakkında bir video çekmiştik. Pek olumlu konuşmamıştık ki orada bir nebze haklı olduğumuz dipten sadece yüzde kırk yapmasıyla ortaya çıkmış oldu. Yani üç x yapan, beş x yapan projeler varken ape sadece yüzde kırk şekilde buradan yükseliş sağlamış oldu. Ape için yeni bir haber var. Arbitrum üzerinde büyük ihtimalle N F T'lere yoğunlaşmış bir blockchain çıkartmaya çalışacaklar. Ben kendi takip ettiğim kadarıyla, Twitter Space'lerde gördüğüm kadarıyla bunu anladım. Şimdi bu noktada da Ape için aslında şu trend önemli gözüküyor. Bu haberin etkisiyle birazcık coin'i canlandırmak isteyebilirler. Dolayısıyla Ape için de şu trendin yine altına sarkma olsa da şu direnç hattı, direnç trendi güzel çalışıyor. Bakın şu noktanın üzerinde şöyle baktığımız zaman şöyle bir harekette, şu tarz bir hareket, şuranın geçilmesiyle bu bölge güzel bir alım yeri olacaktır. Bunlar denenebilir yani. Bu sadece fikir olarak videoda söylüyorum. Zaten uzun vadeli çok fazla bir şey yok. Genellikle bir hafta iki haftayı etkileyebilecek analizler bunlar. Bir hafta iki hafta içerisinde gerçekleşebilecek analizler. Elimizdeymişken son bir de Arbitrum'a bakalım. Arbitrum çok önemli bir proje. Arbitrum Piyasayı domine edebilme potansiyeli olan nadir projelerden. Ve bakın dört saatlikte şu an güzel bir yerde ama biz dört saatlik bir yapıya bakmayalım. Haftalık olarak bakalım. Şimdi Arbitrum'da olay tamamen burası arkadaşlar. Bu bir nokta yedi üzerinde Arbitrum çok pozitif. Yani şöyle baktığımız zaman Sui benzeri bir hareket yapması olası. Sui ve Sei benzeri bir hareket yapması olası. O ne demek mesela? Bunu böyle çizmişiz. Direkt gitmiş. Şöyle bir çanağı tamamlayıp bu çanağın boyu kadar genelde bunların hedefi oluyor. Mesela Sui'de daha o hedefe gelmemiş mi? Sei de yine güzel bir örnek olarak gözüküyor. Bakın ta buradan çizmişiz. Hatta şöyle bile alabiliriz. Bu noktada güzel bir şekilde ilerlemiş oluyor. Elimizdeymişken son bir güzel grafik mav'ı göstermek istiyorum. Mav'da da bakın o göstermiş olduğum formasyon. Aynı Arbitrum'un oluşturmaya çalıştığı formasyon. Bu formasyon mav'da şu ana kadar olmuş. Peki buranın boyu kadar zaten yol da aldığı söylenebilir. Mav için şu an bir önceki tepenin üzerine atması, yani şuranın üzerine atması olumlu olacaktır. Bunu bir örnek olarak gösterdim. Çünkü A R K H M Binance Launchpad üzerinden çıkan Arkham projesi yapay zekayı kullanarak zincir üstü verileri tasnifliyor. Bu projede de bakın şu ilk çıktığı bölgenin üzerine atmaya çalışıyor. Burada da böyle bir şey çizmişiz. Tam olarak denk geliyor gibi. Şimdi bu denk gelirse, yani bu bölgenin üzerine atarsa A R K M alınabilir. Niçin alınabilir? Çok market değeri yüksek olan bir proje değil. Binance'ın kendi Launchpad ile çıkmış. Launchpad ve Launchpool tamamen başka şeyler. Şimdi mesela Launchpool dediğimiz burada Binance projeleri listelerken projelerden belli bir miktar coin alıyor ve B N B stakeleyen insanlara veya ya da F D U S D T U S D stakeleyen insanlara bir kıyak geçiyor. Ama Launchpad'de kendi yatırımının olduğu projeleri çıkartıyor. Ve bu projeler arasında Matic vardı, Sand vardı. Bir önceki döngüde bunlar çok güzel kazandırmıştı. Dolayısıyla buradan çıkan projelere dikkat etmekte fayda var. Şimdi son olarak bugünlük de özellikle şurayı kırmızısıyla beraber yeni bir yükseliş trendi başlatmış gözüküyor. A R K M kesinlikle göz önünde bulunması lazım. Mesela I D U S D T'ye girelim. Yine Binance Launchpad'den çıkmış bir proje. Ve gördüğünüz gibi burada bunu böyle çizmiştik. İnanılmaz bir yükseliş yaptı son bir haftada. Dolayısıyla Binance'ın kendi desteklediği projelere, kendi bünyesinde çıkardığı yeni projelere dikkat etmekte fayda var. Bunlardan birisi de Hook U S D T. Hadi <laughs> buna da bakalım. Bundan sonra videoyu kapatalım. Bu mesela daha destekli gözüküyor. Hemen hemen yeni çıkmış bir proje. Bir yıllık yaklaşık. Bir yıllık bir Geçmişi var. Birazcık fazla. on üç on dört aylık bir geçmişi var. Bu bölgede şu ana kadar güzel çalışmış mesela. Bunu da şuradan yakalayabilirsiniz. Bir nebze deneyebilirsiniz. Şimdi projelerin ne olduğu ve neler hakkında çalışmalar yaptığı tabii ki önemli. Ancak ilk başta arkasında para gücü olan, arkasında fonlama olan projelerin hızlı bir şekilde yürüdüğünü görüyoruz. Mesela şu an Atom'a bakalım. Yani burada konuşulabilecek bir şey yok Atom bazında. Grafik artık her yer destek olmuş, direnç olmuş. Bunların hareket etmesi zor oluyor. Ama biraz daha güvenilir yatırım, yatırım olarak bunlar gözükebilir. Temel anlamda söylemek istediklerim bu kadardı. Önemli bir haftalık kapanış bizi bekliyor. İnşallah kırk sekiz binin üzerinde kapatabilirsek oldukça olumlu bir piyasa görme ihtimalimiz artıyor. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.